Artık inanmaya gücüm kalmadığı için bitti. Ne olursa olsun her defasında peşinden geldiğim için bitti. İncittiğin yerlerin acısı geçmedi diye bitti. Her susuşun bir öncekinden daha ağır oldu diye bitti. Kendime saygım kalmadığından bitti. Aşkta gurur olmaz ama sevgide gurursuz olmaz diye bitti. Beni yanındaki herhangi birine aynı anda tercih edebildiğin için bitti. Sana dair yapılanları görmediğin için bitti. Bir kez olsun gönlümü almadığın için bitti. Bundan daha doğru bir karar olmadığı için bitti. Senden vazgeçemem sandığın için bitti. Uğruna gösterdiğim sabrı hiç anlamadığın için bitti. Her defasında ya susup ya kestirip attığın için bitti. O kocaman sevginin yerini başka şeyler almaya başladığı için bitti. Sevginin sadece dilinde olduğunu anladığım için bitti. Senin uğruna etrafımda olan herkesi üzmemem gerektiğini anladığım için bitti. Senden çok ama çok daha sevgi dolu olduğumu anladığım için bitti. Zerre değişmeyeceğin için bitti. Seviyorum dediğin, sevdiğinin uğruna hiçbir şey yapamayacağını gördüğüm için bitti.
Artık sana güvenim kalmadığı için bitti. Ne kadar çok sebebim varmış bitmesi için. Ama artık senin için üzülüyorum. Her şeyi yaşayan benmişim. Sen bana katlanmak zorunda kalmışsın yalnızca. Belki de yaşayan da yaşatan da bendim. Artık daha temkinliyim. Kimseyi gözümü karartıp da sevmem bundan sonra. Hayatımı kimsenin üstüne kurmam. Sende yaptım bunu, bir daha mı? Asla.